Hoş geldiniz. Bugün Köyceğiz'deyiz. Çok güzel sular, çok güzel arsalar, tarlalar var. <laughs> Şaka bir yana çok güzel bir mekandayız. Köpekleri, üç tane köpeği alıp getirdik. Çok güzel. Paşa suyu çok seviyor. Şimdi bugünkü çalışmamız ne olsun dedik. Birkaç arkadaşımızın güzel önerileri oldu çakra ile ilgili. Çakra seslerimiz var. Onlarla ilgili çalışabiliriz. Ee, Agya çakraya odaklanıyoruz. Üçüncü göz. Ve Agya'nın özellikle e, ses titreşimi Aum. Yani evrensel enerjisinin ses titreşimi. Oturma pozisyonumuz istediğiniz şekilde olsun. Derin bir nefes alıp vereceğiz. A başlıyoruz. U kısa, um, M ile birleştiriyoruz. A, U, A, Um. A, Um. Lütfen bu şekilde devam edin. Paşa bizi kıskandı. Arkada hatun var, gece var. Siz devam ediyorsunuz bu şekilde. Ben hemen müzik açıyorum size. A, um. <laughs> Kitaplarım gitti. Bunu bir on kez, on beş kez devam ettirebilirsiniz. Ve bitirdikten sonra biraz dinleniyoruz. İkinci çakra, Vişuddha çakra, boğaz çakrasını çalışacağız. Onun e, ses titreşimi ham. Nefes alıyoruz. Veriyoruz. Nefes alırken burundan, verirken ham.
Şuradan hissedin. Son beş kez yapıyoruz içimizden. Ve şimdi Anahata Çakra, kalbin olduğu alan Yam. Yam'ı buradan değil buradan hissedeceğiz. Nefes alıp verelim önce. Yam. Uzatma şampiyonasına katılmamıza gerek yok. Yeter ki ses titreşimini hissedin. Özellikle o M enerjisi içinizde. D N A kodlarınızın bile değiştiğini hissedebilirsiniz zamanla. Yam'a devam ediyoruz. Nefesi burundan aldık. Yam. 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 Son beş kez yapalım.
Şimdi Manipura çakra, karın, göbek deliğini. Şimdi bu çakralardan geçerken biraz hissetmemiz de önemli. Buranın ses titreşimi Ram. Nefes alıyoruz burundan. Verelim bir kez. Ve tekrar alıyoruz. Ram. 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 Son beş kez yapıyoruz bunu da. Şimdi ikinci çakra Svadhisthana, pelvis bölgesinde olduğu yer. Onun ses titreşimi Vam. Nefes alıp verelim bir kez. Gel. Gel. Bu da gecemiz. Aşkımız. Vam. Vam.
Vam. Vam. Son beş kez yapalım. Birinci çakra Lam ve Hatun geliyor. Gel Hatun. Seni de görsünler. Gel Hatun. Gel. Tamamdır. Hatun bak. Bu da hatunumuz. Ve Lam. Birinci çakra kuyruk sokumunu gözlemleyin, hayal edin. Lam. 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 Son beş kez geceyle birlikte söylüyoruz biz. Hayatınızda mutlaka bir tane hayvan olsun. Evinizde olmazsa bahçenizde, bahçeniz yoksa yaşam alanınızın dış tarafında besleyin. İyi gelecek size, çakralar kadar iyi gelecek, hayat kadar iyi gelecek.
Alerjiniz varsa da dış tarafta besleyin. Gerçekten onlar dost. Ee, her, her şey olabilir, kuş olabilir ama en çok köpek daha dost. Kedi biraz daha cool, kendine yönelik. İşte bunun gibi böyle gelip çakraları çalışıyoruz beraber. Ee, bu bir meditasyon. Ee, ses titreşimi çakralara dönüp tekerlek olan kısmı çevirmeyi biraz daha dengeliyor. Hastalıklar o zaman çok daha e, hafif geçiyor. Lütfen bu ses titreşimlerini ciddiye alın, önemseyin. Yapabildiğiniz kadar yapın. Doğada olabilir, taşta olabilir, toprakta olabilir, hayvan dostlarınız da olabilir. Hiç fark etmiyor. Müzikli, müziksiz, doğanın sesi, her şey olabilir. Katıldığınız için teşekkürler.